Şarjlı diş fırçaları aynı zamanda elektrikli diş fırçaları olarak da bilinmektedir. Sahip oldukları yüksek teknolojik özellikler sayesinde klasik diş fırçalarına oranla çok daha fazla avantaj sağlamaktadırlar. Şarjlı diş fırçaları e, dönme salınım hareketi yapmaktadır. Bu hareket sayesinde fırçalama sırasında dişleri en uygun şekilde fırçalarken aynı zamanda diş etlerine de masaj yapmaktadırlar. Ve fırçanın kılları bu hareket sayesinde diş aralarına daha rahat girebilmektedir. Şarjlı diş fırçalarının değişik amaçlar için kullanabilen başlıkları mevcuttur. Bu başlıklar takma çıkarma sayesinde rahatlıkla e, makineye e, adapte edilebilir. Mesela hassasiyeti olan e, bireyler için hassasiyet önleyici e, diş fırçalama başlığı, e, cilalama fırça başlığı, çocuklar için özel diş fırçalama başlığı bunlar arasında sayılabilir. Bunun yanı sıra üzerinde ne kadar süre e, fırçaladığımızı gösteren kronometre ve şarjının ne kadar gö- kaldığını gösteren göstergeleri mevcuttur. Ve kullanılan başlığın artık değişmesinin geldiğini uyarıcı e, işaretler de fırçanın üzerinde bulunmaktadır. Şarjlı diş fırçaları diğer fırçalara oranla daha masraflı olarak e, görülse de sağlamış oldukları yüksek teknolojik avantajlar ve e, ağız hijyeninin korunmasındaki etkili e, özellikleri ağızda oluşabilecek problemlerin tedavisinde harcanacak paralardan çok daha düşük kalacaktır.